Evet, Berlin'de altmış gün içerisinde seçimler tekrar yapılacak. yirmi altı Eylül iki bin yirmi birde Federal Meclis için seçimler yapılmıştı ve bu süre zarfında Berlin'de birçok hata ve aksaklık meydana gelmişti. Bunun sonucunda Anayasa Mahkemesi seçimlerin tekrarlanmasına karar verdi. Mahkeme Kasım iki bin yirmide Federal Meclis Genel Kurulu'nun Berlin'in bazı bölgelerinde kanıtlanmış olan aksaklıklar ve hatalar nedeniyle genel seçimlerin sadece bu bölgelerde tekrarlanması gerektiğine ilişkin kararı C D U ve C S U partileri talebiyle de inceledi. Anayasa Mahkemesi Başkanı Yardımcısı Doris König, Berlin'in birçok oy kullanma merkezinde yapılan seçimlerinde geçersiz olduğunu da açıkladı. König ayrıca iki bin yirmi bir yılında yapılan genel seçimlerin Berlin'de iki bin iki yüz elli altı oy kullanma merkezinden dört yüz elli beşinde yenilenmesi gerektiğini ifade etti. König'e göre Federal Meclis Kurulu'nda alınan karar yasalara uygundu. Fakat Federal Meclis'in seçim günü yaşananları yeterince aydınlatmaması sebebiyle aslında seçimin yenilenmesi gereken oy kullanma merkezlerinin sayısı aslında dört yüz elli beşin üzerindeydi. König ayrıca oy kullanma merkezlerinin yüzde on beşinin hatalardan etkilendiği için Berlin kentinde genel olarak seçimlerin yenilenmesi gerektiğini de ilave etti. Evet, karar artık alındı. Bu yüzden altmış gün içerisinde söz konusu oy kullanma merkezlerinin seçimlerin yenilenmesi gerekiyor. Seçimlerin ise on bir Şubat iki bin yirmi dörtte yapılabileceği ifade ediliyor. Uzmanlar ise yapılacak bu seçimlerin muhtemel sonuçlarını Federal Meclis'teki sandalye dağılımına ve böylelikle meclisteki güç dengelerinde çok fazla etkisi olmayacağını düşünüyor. Seçim günü oy kullanma merkezlerine eksik pusula gönderildiği ortaya çıkmıştı. Bu yüzden tekrar pusula basılması bile gündeme gelmişti. Bazı seçim merkezlerinde ise uzun kuyruklar da oluşmuştu. Aynı gün ise maraton nedeniyle şehir içinde bazı caddeler kapalıydı. Bu da oy pusulalarının seçim merkezlerine ulaşmasını engellemişti. Birçok seçim merkezinin de sandıkları kapandığı saat on sekizden sonra uzun süre açık kaldığı da ifade edilmişti.